Elif Hanım'la aramızda ufak bir yanlış anlaşılma oldu. Çözemeyeceğim bir durum değil. Sen merak etme.
İhsan abi o zaman hemen derslere başlatalım.
Fırat. Gerek yok böyle bir şey. Ümran Hanım?
Sude merhaba. Nasılsın? Nasıl işler?
Her şey yolunda. Bir sorun mu var?
Yok yok. Seni akşam yemeğe davet etmek istiyorum. Hem işler konusunda da laflarız.
Olur tabii, gelirim.
Akşam görüşürüz o zaman.
Akşam yemeğe misafirimiz mi var?
Evet.
Ne hazırlatmamı istersiniz?
Özel bir şey hazırlamana gerek yok. Ne varsa onu yeriz.
Merhaba.
Hoş geldiniz hanımefendi.
Çok mu beğendin? Nasıl? Rahat mı? Bayağı rahat. Ne kadar bunun fiyatı?
O ikinci el değil. İmalattan satışımız. Fiyatı 12.000 lira.
Aa, çok rahat, çok güzel. Gel. Ah. Nasıl? Rahat değil mi? <laughs> Alalım mı o zaman bunu? Biz bunu alıyoruz.
Tamam hanımefendi.
Serap yanlış koymuş bunları, düzelt.
Hemen. Ben Sude Hanım'dan haz etmediğinizi düşünüyordum.
Sen kendi işine bak Mehveş.
Aa, hayırdır? Misafirimiz mi var?
O zaman size afiyet olsun. Ben hiç misafir falan çekecek havamda değilim.
Olmaz. Çünkü misafirimizi sen de tanıyorsun.
Kimmiş anne o misafir?
İyi akşamlar.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Ah, kusura bakmayın ne olur böyle ani olunca elim boş gelmek istemedim. Ben de en iyi bildiğim şeyi yapayım dedim. Fırat çok sever bu tatlıyı.
Hoş geldin Sude'cim.
Hoş bulduk Dilacığım. Nasılsın? Daha iyi misin?
Soğuk algınlığımı soruyorsan evet daha iyiyim sağ ol.
Hadi oturalım, buyurun lütfen. Dedim ki Sude uzun zamandır bizle çalışıyor. Zaten Fırat'la da çok eski arkadaşlar. Artık aileden sayılır. Onun için hep beraber bir yemek yemek istedim.
Ev çok güzeldi Fulya. Yani en azından güneşin yaşayabileceği gibi bir ev. Tertemiz.
Ay çok sevindim Elif. Peki mahalle nasılmış? Yani Güneş, sen bekar bir anne.
Yani vallahi ona bakamadım ama emlakçı iyi, güvenilir bir semt dedi.
Hadi inşallah.
İnşallah. Sonra da ikinci el eşya satan bir yere gittik. Birkaç eşya aldık. Yani en azından acil olanları.
Neden? Para mı yetmedi?
Yok. Yetti yetti. Arttı bile. Sadece bir tane koltuk vardı. Güneş çok beğendi onu. Ama adam çok uçuk rakam verdi yani zaten alamazdık.
Ya üzüldüğün şeye bak. Ya siz o ikinci el eşyalardan zaten bir an önce kurtulacaksınız bence. Hatta daha büyük bir eve taşınacaksınız. Yani ben söyleyeyim. O zaman Güneş'e istediğin her şeyi alırsın. Yani alırız.
Gelecekti mi o günler?
Pek yakında. Da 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 da.
Sen çok haklıydın.
Hangi konuda?
Ben onsuz yapamıyorum. Sanki hep hayatımdaymış gibi. Sanki...
Sen doğurmuşsun gibi değil mi?
Vallahi öyle. O mutlu olsun, ben başka hiçbir şey istemiyorum. Fırat'la da zaten o yüzden gittim oraya.
Yıldız'ı görünce o kadar sevindi ki. Ona çok iyi geldi. Dünyalara bedel bir şey bu.
Peki konuştunuz mu? Ya bir şey söyledi mi Fırat Bey?
Yani işte her çalışanına yardım ediyormuş. Kimisinin çocuğunu okutuyormuş filan. Öyle açıklamalar yaptı.
Valla ben bugüne kadar öyle bir patron görmedim canım. Hem neden böyle yaptığını bence sen de gayet iyi biliyorsun.
Neden Fulya? Aydınlatsana beni.
Adam sana aşık. Hem de bayağı bir aşık.
Yok öyle bir şey. Bana kimse böyle bir şey yapamaz. Hem bir kadını değersizleştirmenin en kolay yanı onu muhtaç hale getirmektir. Senin de dediğin gibi. Ben bekar bir anneyim ve böyle de çok mutluyum. Zaten senin sayende de ne Fırat'a ne bir başkasına el açmak zorunda kaldım. Sana çok teşekkür ederim. Canım arkadaşım. Güzelim, sıkıldın mı?
O kadar vicdansız, o kadar acımasızsınız.
Yarın yeni evimizde olacağız. İlk misafirimiz siz olun Gülümser teyze.
Aman istemez. Siz ev tuttunuz ya bana yeter.
Gel buraya. Hadi bakalım. Gülmesene ya. Gülme. <clears throat>
Çalışkan karınca. Çıkmıyor musun daha?
Verimlilik raporlarına bakıyorum. Biraz daha işim var.
Boş ver işi ya. Bak ne diyeceğim sana. Hadi gel senin şu bara gidelim, ne dersin? Birazcık sohbet ederiz, takılırız. Ha?
Ne barı?
Ya ikiniz de saçmalıyorsunuz ama ya. Ya Yılmaz, bir barın var, ne olmuş yani? Keşke benim de olsaydı.
Sude mi söyledi?
Evet. Bir mahsurum var.
Yo. İşte şey...
Değil mi? Yani niye bir mahsur olsun ki zaten? Neyse, gördüğüm kadarıyla sen çalışmaya devam edeceksin. Ama bak bana sözün olsun. Mutlaka bir akşam birlikte çıkalım. Anlaştık mı? Hadi kolay gelsin.
Demek böyle tutuluyor sırlar ha Sude Hanım? Öyle olsun.
O zaman kahvelerimizi terasta alalım.
<laughs> Nasıl isterseniz.
Ben kahve içmeyeceğim. Yatıyorum. Size iyi eğlenceler. Abime ulaşabilmek için daha büyük bir balık bulmuşsun bakıyorum. Nasıl? Oltaya geliyor mu bari?
Evet, daha büyük bir balık. Bunu duymak hoşuna gidiyor mu?
Denize düşen yılana sarılır diyorsun yani. Ama dikkat et. Sonra o yılan boynuna sarılmasın.
İyi uykular Dilacığım.
Hava biraz serin. Sana şal vereyim, üşümeni istemem.
Teşekkür ederim.
Çok çalışıyorsunuz değil mi?
Evet. Süreyya Hanım meselesi sağ olsun Fırat sayesinde halloldu ya. O günden beri gündemimiz hep o.
Vallahi Fırat'ın halledemeyeceği bir şey yok. Ama kendine çok zaman ayırmıyor. Evden işe, işten eve. Ona çok üzülüyorum.
Vallahi ben de hep söylüyorum Fırat'a. Ama dediğiniz gibi. Gözü işten başka bir şey görmüyor.
Sudeciğim, üstündeki o kadar şık ki bayıldım. Renkleri ne kadar güzel.
Ah, beğenmenize çok sevindim. Özel dikim, ben de ilk kez giyiyorum.
Vallahi bayıldım gerçekten. Seni modacıma götürmek istiyorum. Fikirlerini onunla da paylaşırsın belki.
Siz de çok şık giyiniyorsunuz. Aslında benim sizden tavsiye almam gerek.
Teşekkür ederim. Ben artık yavaş yavaş kalkayım. Biraz yoruldum. Rahatsız olma lütfen. Rahatsız olma. İyi geceler.
İyi geceler.
İyi geceler.
Annenin bu hallerini ilk kez görüyorum Fırat.
İnanır mısın? Ben de öyle Sude.
Ama haklı. Yani işten dolayı sürekli hayatlarımızı erteliyoruz. Mesela ben ne zaman en son tatile çıktım hatırlamıyorum. Sen hatırlıyor musun?
Hatırlamıyorum.
Bak işte. İş yemekleri olmasa dışarı çıkacağımız yok. Mesela şöyle basit bir şey yapalım mı? Sinemaya gidelim. Çıkışta da yol kenarındaki dürümcüde bir şeyler yeriz ha?
Senin bu basit dediğin şeyler birileri için lüks Sude.
Ders vermeden olmaz diyorsun.
Çok yorgunum. Yatmak istiyorum. Seni geçireyim mi?
Tamam. Aslında arabamı servise bıraktım. Taksiyle gelmiştim. Eve sen bırakır mısın beni?
Tabii.
Herkesin karanlığı kalbinde, herkesin hikayesi gizli bir yara. Kimsesiz bir gölgeyim yapayalnız.